Of, of. Of, of. Neden hala gelmedi? Yoksa saatimi şaşırdı bu hıyar. Gerçi hiç saati olmadı ama en azından birine sorar. Cebinde bir lira desen yok, madara olduk meyhaneye. Ah eşek kafam benim. Nasıl da güvendim bu hergeleye. Gelse balığa çıkacaktık. Ne çekersek kızartıp birayla yutacaktık. Kafamız tam olunca şarkılar döktürüp enteresan hayallere dalacaktık. Bu sandalı geçen hafta çalıntıdan düşürdük. Arkadaşlar ısrar etti. Biz de iyi olur bize uyar diye düşündük. Saat sekizde gelecekti. Bana birkaç milyon borç verecekti. Yoksa o Nemrut karısı kaçtı da onun peşinden mi gitti? Eğer öyleyse yandık. Gudubet gene yaptı yapacağını. Geçen sene de merdivenlerden itip kırmıştı Rıza'nın bacağını. Abi kadın da boy şu kadar, kalça fırıldak, göz patlak, kafa çatlak. Eh korkuyorum bir gün ya kendini asacak ya da horlarken Rıza'yı boğacak. Bak şimdi acıdım, aşk olsun adama. Ben olsam vallahi baş edemem. Hele beş tane velet var ki boy boy Allah'tan düşmanıma dilemem. Aslında iyi çocuktur Rıza. Efendi huyludur. Herkesin suyuna gider. Yoksa kalıba vursan hani tek başına on tane adam eder. Bir keresinde hiç unutmam. Üç beş zibidi haraca dadanı. Rıza sandalyeyi kaptığı gibi herifleri hastaneye kadar kovaladı.
Aynı mahallede büyüdük. Aynı kızları sevdik. Aynı kafadaydık. Orta ikiden bıraktık. Matematik ağır geliyordu bize. Biz başka havadaydık. Aynı gömleği giyer, aynı sigaraya takılır, aynı takımı tutardık. Fener'in her maçına iddialaşıp millete az mı yemek ısmarlamadık? Bir tek askerde ayrıldık. Bana Bornova düştü, ona Gelibolu. Döner döner, döner dönmez evlendirdik. En büyük salaklığı da bu oldu. Bense, bense hiç düşünmedim. Zaten param yoktu. Hep tek tabanca gezdim. Benim beğendiğimi anam istemedi. Onun gösterdiğini ben sevemedim. Neyse bunlar derin mevzu. Anlaşıldı bu herif artık gelmeyecek. Ufaktan yola yalayım. Anam evde yalnız şimdi merakından ölecek. Gittim vurup kafayı yattım. Rüyamda gördüm gülümseyerek geldiğini. Ne bilirdim, ne bilirdim yolda kamyon çarpıp hastaneye kavuşmadan can verdiğini. Vay be Rıza! Sonunda sen de düşüp gittin Azrail'in peşine. Dün boşuna günahını almışım. Ne kadar kızma, ne olur kızma bu kardeşine. Öğlen kahvede söylediler, Rıza öldü dediler. Ne kadar kolay söylediler. Sanki dev bir taş ocağını kökünden dinamitleyip üstüme devirdiler. Ah dostum, ah o kocaman gövdene, o beyaz kefeni nasıl kıyıp girdirdiler. O zalim tabutun tahtalarını senin üstüne nasıl böyle çevirdiler.
Yani sen şimdi gittin, yani yoksun, yani bir daha olmayacak mısın? Yani birkaç daha borç vermeyecek misin? Bir daha bira ısmarlamayacak mısın? Peki beni kim kızdıracak? Kim zar tutacak, kim ağzını şapırtacak? Peki beni köhne dünyada senin anladığın kadar kim anlayacak? Bu Ali Rıza'ya gitsin. Ah ulan Rıza. Ne hayallerimiz vardı oysa. Ne acayip şeyler yapacaktık. Toto'yu bulunca dükkan açacaktık. Adını Dostlar Meyhanesi koyacaktık. Talih yüzümüze gülecekti be. Karıyı boşayıp sıfır Mercedes alacaktık. Hafta sonu iki yavru kapıp Demircüren yolunda o biçim fiyaka atacaktık. Ah ulan Rıza, ah ulan Rıza. Bu mahallenin nesini beğenmedin de öte yere git taşındın. Ara sıra gıcıklaşırdın ama inan ki benim en kral arkadaşımdın. Ah ulan Rıza, ben şimdi bu koca dünyada tek başıma ne halt ederim? Senden ayrılacağımı sanma, birkaç güne kalmaz. Ben de gelirim, birkaç güne kalmaz. Ali Rıza eğilmez, bu sana gelsin kardeşim. Ben de gelirim, ben de aslanım benim. <laughs> Beğendiniz mi?